Videoyu YouTube'a atacağım.
Hayır abi sakın. Şimdi değil.
Ben nereye gideceğim şimdi? Buradan yukarı mı gideceğim?
Evet sen oraya gideceksin. Ben aşağıdan gideceğim. Sen git. Ben şu elmaslarımı alırım. Sadece elmas almaya geldim. Sakın. Elmas alıp gideceğim bak geri.
Atlıyoruz mu buradan?
Evet atlayacaksın.
Sen niye atladın?
Abicim benim buna amacım farklı. Ben tekrar gideceğim. Sen şu tuşa basacaksın. Ben buradan üste çıkacağım çünkü.
Tamam işte ben de geliyorum.
Sen gel ya.
Açamam burada bekleyecek miyim?
Evet. Ben kaç saat bekledim. Seninki de bir şey mi? Sadece böyle bir. Tamam. Şimdi sen bekle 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 bekle. Ne yapacağımızı anlatıyorum. Böyle yapacağız. Açtık mı? Açtık. Kaldı şimdi yine. Bak hiç şu beyaz su, mavi suya değmeden geldim ben. Şimdi sakın gelme buraya.
Gelmem lazım benim, olmaz.
Biliyorum ne olacağını. Haydi şuraya, şuraya aç. Aç. Tamam. Ben şuradan çık, ben çıktım. Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayır. Hayır, hayır.
Ya bu kadar bekledim.
Bu kadar bekledim ya. Burada kaç saat bekledim. Bak elması da almadan geldik.
Hadi abi hadi hadi.
Bitti mi artık?
Bitmedi mi oyun? İnsan aşağı.
Video bitti ya. Öf ya. Video bitti. Neyse oynuyorduk.
Son oyunda arkadaşlar, seneye görüşürüz.
Seneye.
He, seneye.
Evet arkadaşlar seneye görüşürüz. YouTube'u bırakıyorum. Aga be.
<laughs> Ne oldu? Oh bak bu daha güzelmiş ki.
Oo, kolay.
Ya bunu keser diye atarım aslında short videosu diye.
Başka oynayacak mısın?
Bunu hop gördü aşağı.
Gel bir kez karanlık modunda oynayalım az sonra. Bir kerecik. Karanlık modu uğraştı ya. Güzel oluyor.
Sen çok yavaşsın abi ya.
Çok yavaş değilim. Ben oyuna baka baka gördüm.
Ben ne yaptım?
Hop.
Ben kör müyüm?
Gördün mü? Bak bomboş etti kuleyi.
Oh be.
Bir dakikada.
Tik. Neyse abi gel. Abi abi. Abi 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 dur. Şu an hey öz ol. Güzel.
O kadar değil ki. Hadi oynayak kanakıyor.
Sonunda bir amacım seninle karanlık oynamaktı.
Hop aşağı.
Aşırı bir lav olduğunu düşün. Tamam. Oh be, ışık geldi biraz. Ondan oradan ışık gelsin. Güzel, bu karanlık değil ki, aydınlık.
Bu aşağıda ne var?
Hopla.
Aşağı gideceğiz değil mi?
Sen oradan üste çıkacaksın.
İşte çıkmayacağım abi ben. Aşağı gideceğim.
Lan zehirli su varmış. Sen sakın gelme abi buraya. Zehirli su var. Tamam. Zehirli suya yakalanmadım değil mi?
Ne oldu? Hadi git de gel.
<laughs>
Ya var ya bir videonun işini ettin la.
Benim suçum değildi abi.
Bilmiyor, oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilmiyorsun.
Sensin ha. Ne? Bir de bana diyor. Ben düz gidiyordum. Önümü görmüyoruz ki. Önümü görsem her şey olur. Ya zıplayacaksın ya. Ondan yapayım ben. Bana diyor. Kendisi zıplayın.
Tepede madalya var. Madalya bak görüyor musun?
Tamam sen onu açarsın artık. Gelirsin.
Aşağı düştüm la. Oy.
Şimdi hoppala. Bir de düşseydim hani ne gülerdim.
O ben değil, sen düşersin.
Sen de. Ama ben becerikliyim, sen beceriksiz misin? Ha. Ben beceriksizim, sen becerikli misin?
Evet.
Çok.
Gördün ben geçtim.
Bak bu kadar kolay geçti. Sen boşuna uğraştın. Hadi gel bir şundan bir tane daha oynayalım.
Tamam.
Karanlık bot var. Bekle, karanlık bot var mı başka?
O karanlık değil miydi?
Değildi. Geri yapsak mı?
Hadi devam.
Beni. Bu çok şey. Beni. Hadi. Karanlık daha güzel oluyor. Oh be, karanlık oynayacağız.
Karanlık nerede biliyorsun sen hangisi karanlık olduğunu?
Şu karanlık.
Emin misin?
Evet. Senin bilgisayar tam ateş su oynamak içinmiş. Bu nereye gidiyor şimdi?
Ben nereye gittim ben de bilmiyorum. Aşağı doğru gidiyor bu.
Buraya doğru gidiyorum. Nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Sen buradan gel.
<laughs> Çıkmaz <laughs> Çıkmaz gelmiş.
<laughs> Sen tamam, senin geldiğin yol benim olduğum yer. O zaman çıkmaz yol.
<laughs> Ben nereye gidiyorum?
Ben ya kendi yerime vardım ya, haberin olsun. Oradan çıkıp oraya mı gittin lan? Nasıl? Şuraya git, şuraya. Var senin. Bak kolaymış. Bir daha oynayalım mı böyle karanlık? Yok, komik komik. Çok komik.
Oraya kadar karanlık yer.
Şimdi ben karanlık var mı?
Son. Şu mu?
Bu. Başka son karanlık kalmamış. Bir tane daha varmıştı. Altta su var bak. Neyse geliyorum ben de.
Aşağıya gelme.
<laughs> Gördüm onu.
Gördün? Ha, burada düğme var.
Ne olacak başka? Ay burada bir şey vardı. Oh be. Tamam. 2-3 yer aydınlık oldu. Tamam, benim yer burası. Ne?
Ne yapıyorsun ya? Sabahça oyun oyna.
<laughs> Sen de öyle. Bu nereye gidiyor? Ben şu yola gitsem mi?
Git ben gidebiliyor musun?
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin abi.
Giderim. O yol senin şeyine gidiyor.
Şut bak.
O açsın.
Ne güzel gitmiştim ya. Neyse ben kendi yerime vardım. Şimdi şu yeşil su neredeymiş? Bir orada.
Ben yine aynı yere geldim.
Orada arkaya gideceğim. Bu nereye gidiyor? Tamam. Abi seninki buradan. <laughs> Buna gelecek. <laughs> Seninki üstte, benimki altta. Bak.
Ay dolaştı, ben orada aşağıdan gittim geldim, dolaştı geldi.
Tekrar ölecek sandım. Ben öldüm ya. Orada. Tekrar dümdüz yol sandım. Şey vardı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Çıkmıyor bu, çıkmıyor. Sen öyle nasıl çıktın?
Evet orada. Öyle atladım ben sadece. Direkt zıpladım.